He, ola rast e.
Yeke, yeke, yeke. Gelê Kurd yeke. Yeke, yeke, yeke.
Hevalno, hûn zanin şeşê Mijdarê heta îro qetlîamek ser miletê me ye Rojava tê meşandin. Ev qetlîam ne ji bo sadece Rojava ye, ji bo gelê Kurd, destkeftiyên gelê Kurd hemûşka ye. Bila em ji xwe re bizanîn, ew Rojava ne tenê ye, Rojava xeta me ya sor e. Bila herkes bizane, em terka miletê xwe ye Rojava heta nefesa dawî jî em terka wan nakî, em ê dû şopa wan rêça wan bimeşin. Daxuyaniya xwe bixwînin. Basına ve kamuoyuna H T Ş, DAİŞ ve Türkiye destekli paramiliter grupların Rojava'ya yönelik saldırıları aralıksız sürmektedir. Ateşkesin on beş gün uzatıldığı yönündeki açıklamalarını üzerinden daha yirmi dört saat geçmeden Kobanê'nin köyleri hedef alınmıştır. Bir kez daha ateşkes geçici Şam hükümeti tarafından ihlal edilmiştir. Bugün Rojava'nın her bölgesinde halk varlığına ve geleceğine yönelen bu saldırılara karşı kendini savunmaktadır. Çünkü Rojava'da hedef alınan yalnızca bir kent, bir bölge değildir. Kürt halkının kazanılmış statüsü, özgür iradesi ve halkların birlikte eşit ve demokratik yaşam umududur. Kobanê halen ağır bir kuşatma altındadır. Elektrik, su, yakıt ve iletişim tamamen kesilmiştir. Sağlık ve gıdaya erişim neredeyse imkansız hale gelmiştir. Bu insanlık dışı koşulların sonucu olarak Kobanê'de beş çocuk soğuktan donarak yaşamını yitirmiştir. Bu tablo bir güvenlik meselesi değil, açık bir insanlık suçudur. Kuşatma nedeniyle kentte hiçbir insani yardımın girmesine izin verilmemektedir. Tüm bunlar yaşanırken Kobanê'nin DAİŞ terör örgütünden kurtarılmasının on birinci yıl dönümündeyiz. Dün DAİŞ'e karşı insanlığın onurunu savunan Kobanê bugün farklı isimler ve aynı zihniyetle yeniden hedef alınmaktadır.
Değişmeyen tek gerçek Kürt halkının iradesini teslim alma isteğidir. Ancak açık bir şekilde ifade edi- ediyoruz ki bunu dün başaramadılar, bugün de başaramayacaklar. Öte yandan Türkiye'de Rojava'ya dönük saldırıları protesto edenlere yönelik işkence, kötü muamele, gözaltılar ve baskılar sürmektedir. Bu tutum sınır ötesindeki saldırıların içerideki tamamlayıcısıdır. Kürt halkının sesi her yerde bastırılmak istenmektedir. Ancak Kürt halkı Kürdistan'da ve dünyanın dört bir yanında tek vücut olarak meydanlarda direnmektedir. Halkımız cesaret, kararlılık ve tarihi bir sorumlulukla Rojava'yla dayanışma çağrılarını büyütmektedir. Bu çağrı yalnızca Kürt halkına değil, insanlıktan ve barıştan yana olan herkese yöneliktir. Buradan bir kez daha açıkça ifade ediyoruz. Abluka altındaki Kobanê'ye derhal insani koridor açılmalıdır. Kuşatma kaldırılmalı, sivillerin yaşam hakkı güvence altına alınmalıdır. Saldırılar durdurulmalı, barışçıl ve insani çözümler geliştirilmelidir. Ablukalarla, saldırılarla ve tehditlerle ne insanlığın umudu ne de Kürt halkının iradesi teslim alınabilir. Rojava halkı yalnız değildir. Direnişimiz Kürt halkına yönelik saldırılar ve ab- ablukalar son bulana kadar sürecektir. Bijî Yekîtiya Gelê Kurd, bijî berxwedana Rojava.